Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bir Fiat Fiorino abi.
Arif, ticari bir araç. Biliyorsun hafif yük taşımacılığını en çok tercih eden araçlardan bir tanesi. Artık akıllı debriyajlı, o da yarı otomatik.
Aracımız güzel bir araç, biraz da modifiyeli ufaktan böyle.
Modifiyeli. Yani modifiye olmazsa olmaz bu arabalara.
O zaman hiç vakit kaybetmeyelim abi. Test sürüşümüze geçelim bir an önce.
Hadi hemen başlayalım. Sistemimizin artılarından bahsedelim sırayla.
Geldik Fiorino testimize.
Evet Arif. Zaten artık sürekli yaptığımız bir araba oldu biliyorsun.
Fiorino'ları çok sık yapmaya başladık.
Evet, yani ticari araçlardan ciddi rağbet alıyoruz akıllı debriyaj konusunda. Bu aracın da orijinalinde yarı otomatik vitesleri var biliyorsun.
Hı hı.
Bizim sistemimizde birebir aynı sistem aslında. Sadece ilave olarak vites robotu kullanıyor. Vites robotu kullanmıyoruz. Tamamen maddi olarak değerlendirdiğimiz için konuyu. Debriyaj robotu fiyat olarak daha ulaşılabilir bir çözüm oluyor.
Evet. Türkiye şartlarında da daha sağlıklı kesinlikle.
Daha sağlıklı. Yoran kısım zaten araçlı kullanımında yoran kısım debriyaj kullanımı.
Kesinlikle.
Vites bizi yormuyor.
Baktığımız zaman abi Türkiye'de aslında potansiyeli çok yüksek bu akıllı debriyajın. Sebebi şu, bu tarz ticaretlerde.
Evet.
İşte Getir, Yemek Sepeti gibi büyük firmalar, Trendyol gibi yavaş yavaş hepsi ticariye dönmeye başladı.
Yurt dışında motosikletle kargo taşımacılığı yok zaten, yasak.
Evet.
Yurt dışındaki bütün araçlarda Hollanda olsun, Almanya olsun bu tarz sistemler var. Tamamen bu tarz ticari araçlarla taşımacılık yapılıyor.
Bu da konforunuza konfor katıyor.
Arif, halihazırda artık kurumsal talepler de almaya başladık bu tarz araçlarda. Görüşmelerimiz devam ediyor.
Evet arkadaşlar, testlerimize başlıyoruz. İlk testimiz geliyor.
Normal yokuş aşağı giderken aracımız emniyetli bir şekilde motor frenine iniyor mu? Evet, iniyor Arif. Şu an 2000 devir yapıyor. Ne zaman motor freninden çıkıyor? Uygun olmayan bir vitese geldiğimizde aracımız debriyaja basıyor ve motor freni devreden çıkıyor.
Peki abi, aracımız gördüğün gibi ticari bir araç.
Evet Arif.
Bu araç yeri geliyor çok fazla yük taşıyabiliyor. Bu akıllı debriyaj sistemin herhangi bir olumsuz zararı var mı?
Ya bize hiçbir zarar yok. Yani yokuş aşağı olsun, yokuş yukarı olsun. Her koşulda akıllı debriyajımız görevini başarıyla yerine getiriyor. Hatta sıradaki testlerimizde yokuş aşağı olsun, yokuş yukarı olsun kalkışları test edeceğiz.
Hazır yeri gelmişken tam olarak yokuş yukarı geri geri testi alanımızdayız. Onu yapalım abi istersen.
Tamam. Vitesimizi geriye takıyoruz. Aracımızda yokuş kalkış var. Geri kaydırma yapmadan çok rahat bir şekilde gaza bastığımız gibi yukarıya geri geri atıyor bizi.
Mükemmel bir şekilde. Böylelikle bu testimizi de tamamlamış olduk.
Gel başarıyla tamamladık aynen.
Abi ikinci testimiz akıllı debriyaj sistemi yokuş yukarı herhangi bir kaçırma yapar mı?
Arif, ben bu testten de başarılı çıkacağımıza inanıyorum.
Yokuşumuz gayet dik ve bununla ilgili tatmin edecek seviyede.
Arabamızda yokuş kalkış desteği var. Herhangi bir şekilde geri kaçırma yapmayacak. Zaten gaza bastığımız gibi sistemimiz kavruyor. Bizi direkt harekete geçiriyor.
O zaman gösterelim abi.
Beraber görelim aynen. Birinci vitesteyiz. Ayağımızı frenden çekiyoruz. Gaza bastığımız gibi
Gayet rahat ve konforlu bir şekilde kavramımızı tamamlıyor aracımız.
Evet, çünkü artık aracımız yarı otomatik.
Akıllı debriyaj sistemine sahip. Abi sıradaki testimiz akıllı debriyaj sistemi park etme konusunda bize bir kolaylık sağlıyor mu?
Arif, akıllı debriyaj neredeyse bir park asistanı gibi çalışıyor. Bak görelim beraber. Geriye taktık. Gaza bile basmıyorum şu anda. Ayağım frende. Aracımız dizel olduğu için kendisi gazı veriyor zaten.
Gayet de güzel. Tekte park ettin abi.
Yani akıllı debriyaj varsa tek atarsın Arif.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız tüm testlerden beklediğimiz neticeleri aldı.
Evet.
Akıllı debriyaj konforuyla bizim yine her zaman olduğu gibi yüzümüzü güldürdü. Son sözü Okan abiye bırakayım ben.
Arif, aracımın sahibine güle güle kullanmasını dileyelim. Akıllı debriyajla artık güvenli, konforlu sürüşler araç sahibimizi bekliyor. Biz bütün hafif ticari araç kullanıcıları servisimize davet ediyoruz. Test aracımızı kullansınlar. Sistemin güzelliklerini görsünler ve en kısa sürede akıllı debriyaj dönüşümüne karar versinler. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Yeni test videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.